Evet arkadaşlar, bugün tek başına bir av yapacağız ama tek başına yaptığımız avın da keyfi ne kadar olacak bilmiyoruz. Bilmiyorum. Hani düsturumuz değil tek başımıza av yapmak ama ekibin bugün işi var. Ben de elimden geldiği kadar av yapıp çekim almaya çalışacağım. Tioga ile başladım. Bir bakalım. Perch peşindeyiz yine. İleride bir alt çekçi görüyorum. Şimdi rüzgar bu karşıdan eserken su bu kadar şırfıntı, yani böyle hareket varken suda su üstü sahteleri çok çalışmıyor. O yüzden silikon tercih ediyoruz. Sonrasında biraz su yatarsa akşam suyuna doğru, o zaman da bakacağız. Su üstüne geçeriz, belli olmaz. Evet. Tioga ile ilk balığı aldım. Küçük bir perch. Skorumuz 1. Görüntümüzü alalım. Cesur balık. Perch avının zaten en cezbedici noktalarından bir tanesi o. Yani hayvan gerçekten cesur. Boyuna boyutuna bakmıyor. Git bakalım güzel balık. Evet, 1 oldu. Evet, 2 yaptık. Bugün sayabilirsem, karıştırmazsam bakayım, saymaya çalışayım ama boyutlar inanılmaz küçük. Neredeyse şirketimiz kadar <laughs> perchler. Güzel güzel balıklar, şirin balıklar ama biraz tabii irilerini bekliyoruz. Lütfen. Sayın perchlerden ricamız birleşip gelmeleri ve ufak bir perch geliyor. 3 etti bugün. Bugün balığın tadı yok. Dün çok yoğun bir balıkçı baskısı vardı burada. Onun da etkisi olduğunu düşünüyorum. Yani burada bu boylar da burası için inanılmaz küçük, hemen salıyoruz. Ocean Pearl Tioga ya, bu hayatta yanıltmıyor ya. Hayatta yanıltmıyor yani. Kesinlikle yanıltmıyor arkadaşlar. İnşallah iriler de fotoğraflıklar da denk gelir. Evet, kıyıda bir turna hareketi gördüm. Kurbağa deneyeceğim. Olmadı su üstü deneyebilirim ama bakayım turnayı kandırabilecek miyiz? 50 santim daları var. Telim yok üzerinde. 35'lik 35 milim stroft florokarbonum var arkadaşlar lider olarak. Bakalım İlk geldiğimde de orada bir hareket görmüştüm. Bölgeci balıktır turna. Kapatmayacağım kamerayı da. Bakarsınız. Oradan denk getiririz. Biraz da su üstüyle çıldırtmaya çalışırım daha sonra. Mad Pop'la. Aleykümselam. Teşekkürler, sağ olun. Kurbağalar bıraklarken biz de river kurbağamızı atıyoruz. Biraz sığ bölge. Bu kadar fazla gelebilir. Bir daha atacağım. Ondan sonra su üstü deneyeceğim arkadaşlar. Denk getirebilirsem light spin takımıyla, LRF'ye yakın bir light spin takımıyla güzel bir turna olur. Bakalım. Mad Pop'a dönelim. Kurbağanın şekli yalnız fevkalade arkadaşlar. Renkler de 10 numara seçilmiş. Mad Pop deneyelim bakalım bir de. Snoopy'nin abisi. Abi Snoopy. Evet. 340 deneyeceğim. 705 de yanımda ama 705'te Antalya'da güzel liçalar kandırmıştık. 340'ı da burada tatlı suda bir deneyeyim. Hemen hemen sıfıra yakın bir bölgede. Şimdi şuradan bir çekeceğim. Sebastian. Sebastian günü kurtarıyor arkadaşlar. Ama balık ters mi girmiş? Ne olmuş olsa nasıl saldıracağını bilemedi. Boy fena değil. Fotoğraf çekebileceğim kadar bir boyu var. Evet. Şöyle güzel bir yerde fotoğrafını çekelim. Sen bir dur sağlam koçum. Sakin ol. Bir daha iade edeceğiz zaten seni. Bakalım.
En az zararlı nasıl çıkar? Buradan çıkar. O da buradan böyle gelir. Evet. Arkadaşlar gösteriyoruz Sebastian'ımızı. Yine avı kurtaracak galiba. Bakalım. Şöyle bir iadesini yapalım avımızın. Hadi git bakalım. Evet. Cesur perch. Niye seviyoruz biz perch avını? Çünkü abi böyle bir desen yok. Evet. Snoopy 450 renk kodu arkadaşlar. Perch'ümüze bakıyoruz. Yani <laughs> perch'ü taksak aynı rengi elde edermişiz. Oynaklar var. Neyse. Devam edelim avımıza. Cesur yürek. İnanılmaz güzelsin sen ya. Sen inanılmaz güzel bir canlısın ya. Seni biz boşuna sevmiyoruz. Hop! Hoppa! Turnayı gördünüz arkadaşlar. Aldık 40F 450 renk kodu. Vuruş anı da çok iyiydi. Çıkartamasak da görüntü yeter bize. Evet. Evet, evet, evet. Kurtulsa bile görüntüsü bize yeter arkadaşlar. Evet.
Yok mu?
Kepçe mi? Kepçe yok. Biraz oynayacağız onunla.
Oyna.
Görebilirsek.
Evet, evet. Gel, gel, gel. Sudan çıkar, kafayı çıkarma.
Evet, evet. Nasip bakalım. Nasibimizde varsa gelecek.
İnşallah, inşallah.
Burada. Evet. Güzel aksiyon veriyor.
Gel, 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 gel.
Arkadaşlar görüyorsunuz nasıl geziyor gidiyor.
Gel, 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 gel. Gel, gel,
Ha, biraz sudan çıkalım. Evet.
Gel, kızım, gel, gel. Gel, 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 gel.
İnce LRF takım arkadaşlar. 0.6 ip.
Ha, gel. Gel, gel.
Evet, yorulmasını bekleyeceğiz. Görüyorsunuz. Kalama ayarınız, kalama sesini.
Gel, evet, anla, gel.
Hadi bakalım, bismillah diyelim.
Çıkar. Gel, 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 geriye, geriye, geriye.
Acele etmeyelim abi, biraz yorulsun. Nasip.
Al beni. Gel.
Biraz daha yorulacak. Şimdi bir kere daha ateşleyecek o. Evet arkadaşlar.
Maşallah.
40 F. 450 renk kodu.
Ağzını çıkarma, çek, çek.
Bakalım nasibimizde varsa. Abi bir daha ateşlesin. Bir dakika. Bir daha gitsin.
Bakma, buraya düşme.
Bir dahaki dönüşte. Bir dahaki dönüşte. Nasipse.
Düşer, düşer de gider o da ya.
Nasipse. Nasibimizde varsa o bize gelecek. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle. 450 renk kodu Usami 40F.
Her şeye.
Evet.
Olay bu.
<laughs> Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Olay bu hocam.
Evet. Evet abi, korona selamlaşması. <laughs> Hacı abim burada.
Vallahi.
Snoopy 40F. 40F sana gösterdiğim sahte vardı ya küçük.
Evet, vallahi, vallahi.
O. Vallahi bak. <laughs> 40F Snoopy. Senle benim rekor boyum bu oldu. Tahmini de arkadaşlar 1.55'i rahat var. Evet arkadaşlar. Balığımızı iade edeceğiz. Yine gösteriyorum şöyle. Çok güzel bir boyut. Turnamız zaten belli. Neresi bulanık değil, şurası bulanık değil. Çok fazla. Ben de çok bulandırmak istemiyorum suyu. Şöyle balığımızı da boydan boya bir çekeyim. Gidişini de inşallah çekmeyi nasip. Birazdan beni korkutacak. Ama onun saldırılarını gördüm de. Evet arkadaşlar, saldık balığımızı. Gidecek inşallah. Çok yoruldu tabi. Dışarıda da güzel. Şöyle bir de arkasından. Yandan da şöyle görüntülerini alırsak. Gidecek gidecek hacı abi. Şu anda salındığının farkında değil.
Evet, iademizi yaptık. Balığımız burada arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Ateşledi ve gitti. Biraz daha dokunalım. Şimdi bir daha gidecek o.
Kaçmaz mı?
Evet. Ait olduğu yerlere salına salına gidiyor. Salına salına gidiyor. Vallahi çok güzel gitti. Evet dostlar. Kısır geçen bir avda Warbird 2.12 kamışımız 0.6 <laughs> stroft ipimiz ve Stroft'un 0.35'lik lideriyle, tel yok bugün görüyorsunuz. Snoopy 40F 450 renk koduyla az önce bir turna kandırdım, kandırmak nasip oldu. Söyleyemedim de heyecandan. Hacı abim de burada. Evet, bugünlük bu kadar yeter. Daha olta atmayacağım. Güneşin batmasına yarım saat var ama daha yeter. Güzel görüntüler aldık. Hepimize rast gelsin.